Şu anda Beşiktaş Vodafone Arena stadının üst tarafındayız. Polisin ilerlememize müsaade ettiği noktadan yayın yapıyoruz. Şişli yönünden buraya geldik. Geldiğimizde yol üzerinde çok sayıda ambulans, zabıta aracı ve polis aracıyla yaralıların taşındığını gördük. Bir 20 dakikadır yaklaşık. Burada çok yoğun bir araç trafiği sürüyor. Maçka Parkı'ndan inerken kan ve duman kokusunu çok kolay, çok rahatlıkla hissedebiliyorsunuz bu rahatsız edici kokuyu. Polis iki noktada gazetecilere engel oluşturduğu için yaklaşamıyoruz olay yerine. İki patlama noktası var. Bir sarı basın kartı olmayanlar bizim gibi işte stada 100 metre mesafedeki bu noktada bekliyor. Ama diğer sarı basın kartı olan gazeteciler de ancak yine belli bir mesafeye kadar müsaade edildi gidebilmelerine ve çok sınırlı bir çekim yapabildiler. Yayın yasağı zaten gecikmedi. Kısa sürede yayın yasağı getirildi. İçişleri Bakanlığı'nın bir takım açıklamaları oldu. Dedi ki taraftar dağıldıktan sonra Çevik Kuvvet Polisi noktasına bombalı araçla gerçekleştirildi saldırı deniyor. İki tane bombalı araç saldırısından söz ediliyor. İçişleri Bakanı Soylu'nun kısa süre önce geçtiği açıklamaya göre 20'ye yakın polis yaralanmış durumda. Yaşamını yitiren polis sayısı da henüz belli değil. Sivillerden de yaralılar olduğu söyleniyor. Fakat sosyal medyaya yansıyan görüntülerden de anlaşılacağı üzere parçalanmış araçlar, etrafa saçılmış kasklar, çok sayıda ölü ve yaralı olduğu, bilançonun oldukça vahim olduğu görülüyor. Biz bu dört el silah sesi geldi. Bu noktaya geldiğimizde de polis içeride çatışmanın sürdüğünü söylemişti ama biz geleli yani bir 10 dakikadır henüz bir silah sesi duyabilmiş değiliz bu süre zarfında. Dediğimiz gibi yerli yabancı çok sayıda gazeteci bu noktaya geldi fakat çoğunlukla geri çevrildiler. Şu an için özetle aktarabileceklerimiz bunlar. Bir de olay yerinden aktaracaklarımız dışında bugünün önemi, yani bugün neye denk düşüyor, tesadüf ettiği şeylere belki dikkat çekmek gerekiyor. IŞİD'in elindeki Elbap kentine TSK ve beraberindeki ÖSO çatısı altındaki cihatçı güçlerin taarruzu başlamıştı. Bugün Elbap kentine girdiler. Elbap kentine girerek Türkiye hem IŞİD'in saldırılarına bir davetiye çıkardığı gibi aynı zamanda bu bölgede Suriye ordusunun ve YPG'nin önünü çekerek aslında pek çok uluslararası gücün, devletin ve silahlı grubun da şimşeklerin üzerine çekmişti. Yani çok sayıda grubu kavgaya davet etmişti. IŞİD'in saldırı tehditleri vardı. TAK'ın yine saldırı tehditleri vardı. Bunlar sivil ya da silahlı güç ayrımı gözetmeden saldırı yapacaklarını çok daha önceden deklare etmiş ve hükümetin bu mevcut politikaları nedeniyle de bu saldırılarının devamının geleceği bir ölçüde garanti altına alınmış güç. O başkanlık ittifakının dayandığı savaş ittifakının Türkiye'ye yansımaları da bu. Bu kaçıncı oldu bilmiyoruz ama Türkiye 1,5 yıldır girdiği bu savaş ve terörle yönetilme rotasında artık sayısını hatırlayamadığımız bombalı saldırıya, bombalı araç saldırısına uğruyor ve yine değişen bir şey yok. Yine işte ambulans sesleri, siren sesleri, zırhlı araçlar, iş araçları, kan kokusu, duman, polis engeli ve hükümetin belki işte kınıyoruz diye saçma sapan açıklamalar yapacağı, geçiştireceği yine bir manzarayla karşı karşıyayız. Patlamanın üzerinden yarım saati aşkın bir zaman geçti ama ambulans trafiğinin çok devam ettiğini görüyoruz. 20 yaralı sözünle çelişen, belki de çok daha fazla yaralı olduğuna işaret eden bir ambulans trafiği var. Dediğimiz gibi Şişli'den buraya kadar biz onlarca aracın, yaralı taşıyan onlarca araca çift yönlü olarak şahit olduk. Şu an aktaracaklarımız bunlar. Bir süre sonra eğer yeni bir gelişme olursa tekrar periskop yayınından bağlanıp aktaracağız gelişmeleri. İyi akşamlar.